Nokta ve top oyun alanı dışında. Maçın şu ana kadarki en önemli pozisyonu 6. dakika. Çok büyük bir fırsat. Emirhan son hamleyi yapmıştı. Top dışarı gitti. Orduspor 1967'nin gole çok yaklaştığı an. Can Güven, Orduspor Teknik Direktörü, Orduspor 1967 Teknik Direktörü Hakan savunmada kafayla karşılayan futbolcu. Bu arada hafif bir sakatlık söz konusuydu. Hakan Gökay'la birlikte topa yükselmişti. Hafif bir sakatlık, küçük bir problem yaşadı. Ali araya giriyor. Orduspor takımında pası sol kanada. Yine hızlı geldi Orduspor 1967. Topun kontrolünü Alim sağladı. Sol tarafa doğru bıraktı Alim. Biraz zor bir pas ama Sarper topu kontrol etme gayretinde taç atışını kullanacak. Orduspor 1967 bu arada Sarper Çağlar'ın bir sakatlığı var. Hakem Hatice Aydın hemen bu oyuncunun yanında. Taç atışıyla başlayacak Sinopspor takımı oyuna. Evet, şu anda dördüncü hakeminden bir uyarı geldi. Görebildiğim kadarıyla Ertuğrul Yolcu'dan maçın hakemi Hatice Aydın'a taç atışının Orduspor 1967 tarafından kullanılacağını işaret etti hakem. Hakan müdahaleyi yaptı. Top oyun dışında. Batuhan geldi. Bir kez daha taç.
İsrafil taç atışını kullandı. Gökay'ın bulunduğu noktaya doğru Ali bırakmadı. Şimdi savunma arkasına bir pas. Hakan kafayla karşıladı. Ali iki oyuncunun baskısı var. Baskı altındaydı. Ali faul yaptı. Gökay Ülkü yerde. Karar serbest vuruş. Sinopspor serbest vuruşu kullanacak. Batuhan topun gerisinde serbest vuruşu kullanma hazırlığında maçta 10. dakika. Bu maçı A-Spor Radyo'dan da takip eden değerli dinleyicilerimiz için skoru hatırlatalım. Sinopspor 0, Orduspor 1967 0. Serbest vuruş şimdi kullanıldı. Bir dokunuş ama isabet yok. Kerem dokundu topa. Oyun alanının dışında top out. Maça ilginin hayli fazla olduğunu tekrar belirtelim. Hem bulunduğumuz tribün hem sizin karşı taraftan gördüğünüz tribünde hatırı sayılır bir seyirci olduğunu görüyoruz. 4000 kapasiteliyken tadilatın ardından kapasitenin 10.000'e çıktığı çok güzel bir stat, Sinop Şehir Stadyumu. Sarper top oyun alanında. Şimdi oyun alanını terk ediyor top. Sergen'in müdahalesiyle Sarper taç atışını kullanma hazırlığında. Olcan. Hakan. Ali bıraktı. Kaptan Hakan Çinemre bir kez daha topla buluştu. Mümin. Ali dönüyor. Kalecisi Mertcan'a. Hakan. Uzun mesafeli bir pas. Savunma arkasına doğru Osman hareketlendi. Osman ceza alanı, iki oyuncunun desteği var. Şimdi 3 oldu. Orduspor etkili geliyor. Ceza sahasındaki müdahale. Oyun devam etti. Hakem dikkatle takip etti. Orduspor hata sürüyor. Olcan'ın pası.
Yardımcı hakemin de uyarısı var. Sinopspor serbest vuruşu kullanacak. Şu anda Osman'ın yanına gitti Hatice Aydın. Bir uyarısı oldu Osman Arslantaş'a az evvelki pozisyonla ilgili itirazdan kaynaklı, öyle tahmin ediyorum ki. Uzun mesafeli kullanıldı serbest vuruş. Turgut rakibine çarptırdı topu. Konuk ekip taç atışını kullanacak. Biraz daha geriden diyor Hatice Aydın. Bir itme tespit etti maçın hakemi. Orduspor serbest vuruşu kullanacak. Tempo şu ana kadar çok yüksek değil ama net pozisyonu bulan, önemli bir fırsat yakalayan taraf konuk Orduspor oldu. Şimdi Olcan Sarper'le oynadı. Sarper bıraktığı nokta uzun mesafeli bir pas Alim'e doğru. Alim savunmanın müdahalesiyle top oynanın içinde korner. Emin Arı müdahaleyi yaptı. Kalabalık geliyor ceza sahasına Ordusporlar. Alim Arnak topun gerisinde. Sert bir orta, savunmanın müdahalesi. Şimdi bir kontratak şansı olabilir. Yerden bir pas. Kaleci kalesinden çıktı ve Mertcan topu oyun alanının dışına yolladı hemen. Taç atışını bekletmeden kullandı Sinopspor. İsrafil iki oyuncu arasında. Oyun devam etti. Alim şimdi savunma arkasına doğru koşu vardı. O koşuya doğru, koşu yoluna doğru Osman'a gönderemedi topu. Sarper. Sinopspor üst üste etkili paslar yaptı ama top kaybı yaptılar şimdi. Pas sağ kanada doğru. Osman bıraktı topu. Savunmanın müdahalesi var. Taç atışını kullanacak konuk ekip. Turgut Arda taç atışını kullanma hazırlığında.